Arkadaşlar merhabalar. Varyant Otoservis'e giderken buradan sanayinin bir nolu girişinden girmek en kolay, en kısa yol olacaktır. Buradan bir nolu girişten giriyoruz. Sağa döndükten sonra direkt karşıdaki bir benzinlik var. Oraya kadar gideceğiz. Evet, Total'i gördük arkadaşlar. Buradan sağa dönünce 5009. Sokaktayız. Sağa dönüp 50 metre sonra yaklaşık söylüyorum Varyant Otoservis'e ulaşmış olacağız. Şöyle bir de girerken görüntü alayım. Evet, Volkswagen grubu araçlarınız için Varyant Otoservis'e gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz arkadaşlar.